Evliya Çelebi, genç yaşlarından itibaren ilme, seyahate ve keşfe büyük bir ilgi duyan biriydi. Kendini geliştirmek için sürekli kitap okur, alimlerle sohbet eder ve yeni yerler görmeyi arzulardı. Ancak hayatına yön verecek en büyük ilhamı bir gece gördüğü rüya ile aldı. O gece kendini büyük ve ihtişamlı bir mekanda buldu. Burası adeta nurla doluydu. Önünde sahabeler, evliyalar ve büyük İslam alimleri oturuyordu. Tam ortalarında ise nur yüzlü bir zat vardı. PeygamberEfendimiz Hazreti Muhammed. Evliya Çelebi heyecandan titriyordu. Gözlerinden yaşlar süzülerek Peygamber Efendimiz'e yaklaşmak istedi. O sırada aklından geçen tek şey ona dua etmesini istemekti. Ama heyecanla şefaat ya Resulallah diyeceğine dili sürçerek seyahat ya Resulallah dedi. Bu sözler kaderini değiştirecekti. PeygamberEfendimiz ona tebessüm etti ve seyahatine bereket vermesi için dua etti. O andan sonra Evliya Çelebi hayatını seyahate adadı. Osmanlı topraklarının dört bir yanını gezdi, gördüğü her şeyi büyük bir titizlikle kaleme aldı ve Seyahatname adlı eserini oluşturdu.